Süper Lig'de Galatasaray ile Beşiktaş'ın berabere kaldığı maçın hakem kararlarını değerlendiren eski hakem Deniz Çoban, derbinin tekrar edilebileceğini öne sürdü. Rams Park'taki mücadelede hakem Yasin Kol ve ekibinin kural hatası yaptığını kaydeden Çoban, tekrar edilebileceğini söyledi. Deniz Çoban'ın açıklamaları şu şekilde, hakem oyunu durdurarak bir yanlışa imza attı. Beşiktaş oyuncu değişikliği yaptı. Osimhen'in sakatlığı için hakem oyunu durdurdu. Oyun hakem atışıyla başladı. on saniye falan oyunda kaldı, kenardan uyarı geldi. Beşiktaş takımı oyuncu değiştirecek uyarısı geldi. Hakem oyunu durdurdu. Oyunun devam ettiği durumda bir oyuncu değişikliği için oyun durdurulmaz. Hakem oyunu durdurarak bir yanlışa imza attı, hakem için önemli bir hata. Beşiktaş iki oyuncu değişikliğini hazır ettiği halde birincisi değiştikten sonra hakem oyunu başlatmış olabilir. Hakem için önemli bir hata. Bu neden önemli? Futbol oyun kurallarına ve talimatına göre, her takım beş oyuncu değiştirebilir, devre arası yapmadığı sürece oyunu üç defa durdurarak beş değişiklik yapabilir. Beşiktaş oyunu dört defa D U R D U R M U Ş oldu, iki defa durmuş oldu burada. Beşiktaş, iki defa daha değişiklik için oyunu durdurdu. Talimatta yazdığı şekliyle en fazla üç defa durdurabilecekken değişiklik için Beşiktaş, dört defa durdurmuş oldu. Galatasaray, oyuncu değiştirirken Beşiktaş da yaptı. Bu fark etmiyor. Her iki takım da ayrı ayrı yapmış sayılıyor. M H K bununla ilgili T F F Y'ye görüş bildirecek. Bu durumla ilgili itiraz olursa, bu itiraz T F F Y'ye yapılacak. İtirazın neticesinde T F F, M H K'den görüş isteyecek. Bir izahat isteyecek. M H K de hakemden ek rapor isteyecektir. Hakem için bu olay nasıl gerçekleşti, hakem neden böyle uygulama yaptı, ek raporu M H K'ye verecek. M H K bununla ilgili T F F'ye görüş bildirecek.